Brent petrolün yeniden yükselişe geçmesiyle birlikte yapılan motorin indiriminin sevinci kısa sürdü. Akaryakıt fiyatları bu kez zamla gündemde. Motorine litre başına iki lira otuz kuruşluk yeni bir artış yolda. Küresel piyasalarda Brent petrolün varil fiyatı altmış beş doların üzerine çıkarken döviz kurlarındaki oynaklıkta akaryakıt maliyetlerini yukarı çekti. Geçtiğimiz gün yapılan doksan altı kuruşluk indirimin üzerinden yirmi dört saat geçmeden yeni zam haberi geldi. Enerji piyasası kaynaklarına göre motorin fiyatlarına iki nokta otuz T L civarında zam geldi. Zamla birlikte ülke genelinde pompa fiyatları yeniden değişti. İstanbul'da motorinin litresinin zam olması halinde elli dört nokta altmış beş lira, Ankara'da elli beş nokta altmış altı lira, İzmir'de ise altmış altı liraya yükseldi. A B D Başkanı Donald Trump'ın açıkladığı yeni yaptırım kararı küresel enerji piyasalarında büyük yankı uyandırdı. Rusya'nın en büyük petrol devleri Rosneft ve Lukoil A B D'nin yaptırım listesine dahil edildi. Kararın ardından bu şirketlerle ticari ilişkisi bulunan ülkelerin de dolaylı olarak etkilenmesi bekleniyor. Gelişme Brent petrol fiyatlarını hızla yükseltirken yurt içi akaryakıt fiyatlarına da yeni zam beklentilerini beraberinde getirdi.